Merhaba arkadaşlar. Korona günlerimiz devam ediyor. Her şeye rağmen hayattayız ve bir şekilde gülümseyeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nın ortasında değiliz. İkincisinde değiliz. İspanyol gribinin ortasında değiliz. elli milyon kişinin öldüğü. Avrupa'da dünya nüfusunun üçte birini yok eden kara vebanın ortasında değiliz. Ee, dolayısıyla umutluyuz gelecekten. Bugün dolar neden yükseliyor? Daha yükselir mi? Döviz ne olur? Bu konuyu bana sıkça soruyorsunuz. Arkadaşlar, ee, bunu zaten farklı ekonomistlerden görüyorsunuz. Ben ancak gelişen dünyadaki siyasal stratejilerden hangi ülkenin ülkede neler yapılmak istediğini görebilirim. Oradan bir tahmin yapabilirim. Ama bu bir yatırım tavsiyesi değil. Şimdi dün bir altınla ilgili ise video çektim. Orada şartlar koştum. Eğer pandemide, bu salgında ikinci dalga, üçüncü dalga gelirse, ki muhtemelen gelecek, uzun vadede yükseleceğini söylüyorum. Nedir uzun vade? Öncelikle iki bin yirmi beşe kadar dünyada çok ciddi bir sarsıntı bekliyorum. Tüm ekonomilerde bilinen tüm hesapların alt üst olacağı. Ee, bu dönemde en güvenilir liman altın. Paranın değerini korumak için. iki bin otuz beşe kadar olan süreçte de ise Amerikan dolarının piyasadan rezerv para olma statüsünden kalkacağını düşünüyorum. Bu, bunun süresi daha erken de olabilir ama daha geç olmaz diye düşünüyorum. Şimdi Macaristan e, Cumhurbaşkanı bugün bir açıklama yaptı. Avrupa Birleşik Devletleri kurmak istiyorlar ama biz onun içerisinde yer almak istemiyoruz dedi. iki bin on yedideki tweetimi attım size yeniden Instagram'a da gördünüz. Benim öngörümdü bu. Bu. Şimdi dünyada sistem değiştiriliyor diyorum ya. Birincisi dijital bir dünya devleti. Tek dünya devleti, dijital. İkincisi de coğrafi. Ama coğrafi olmasının zamanı var. Nasıl coğrafi olacak? Öncelikle Avrupa Birliği'ni bir Amerika'daki federasyon gibi, Rusya'daki federasyon gibi bir federasyon yapmak istiyorlar. Tek bir Avrupa devleti. Çalışmalar o yönde. Bu çalışmaları uzun sürede yapıyorlar. Şimdi Avrupa'yı federasyon yaptın, Rusya'yı yaptın, Çin zaten öyle. Amerika'yı yaptın. Geriye ne kalıyor? Afrika. Afrika'da doğru düzgün devlet yok. Sonra ne kalıyor? Türkiye. Peki Türkiye'de ne yapacaksın? Bir Turan İmparatorluğu projesi var. Bir de halifelik var.
E, şimdilik dini olaraktan ama daha sonra siyasal halifelik. Bu bizim projemiz mi? Yani ben bizim projelerden değil, onların düşündüklerinden bahsediyorum. Bir de şimdi yorum yapıyorsunuz. Yani e, peki bu iş Allah nedir? Arkadaşlar <laughs> ne bileyim onun ne diyeceğini. Yani biz kullar olarak, yani yaratılmış insanlar olaraktan insanların aklıyla e, projeleri değerlendiririz. E, dolayısıyla siz üzerinize düşeni yapacaksınız. Allah herkese akıl vermiş. Üzerine düşeni yapmadan yan gelip yataraktan herkes Allah'ın kulu sonuçta. Onlar da Allah'ın kulu. Sizler de bizler de hepimiz yani Allah'ın kuluyuz. Neyse. Yani siz kendi aklınızla hareket edin. Bir şey olacaksa olur. Bu size sormaz zaten bir şey olacaksa. Dolayısıyla yeryüzünde insanın sermayesi e, aklıdır. Bunu iyiye de kullanabilirsiniz, kötüye de kullanabilirsiniz. Şimdi e, bu iki tane siyasal proje var. Biri dijital siyasal proje, diğeri coğrafi proje. Bunlar uzun süredir devam ediyor. Bu projeleri gerçekleştirenlerin, uğraşanların bugün, yarın hemen yapayım diye bir kaygısı yok. Dijitalde hız verdiler. Yani hızlandırdılar süreci ama coğrafide bu o kadar kolay bir iş değil. İşte Macaristan çıktı, hayır ben istemiyorum dedi. Yarın başka ülke daha çıkar. Ee, ama uzun vadede dijital bir dönüşümle ortak bir nesil üreterekten karşı çıkacak kimse kalmasın diyorlar. Şimdi geliyoruz dolara. Niye çıkıyor dolar? Oysa ki Amerikan ekonomisi şu an sıkıntıda. Otuz üç milyon üç yüz bin kişi işsiz diyorlar. Daha bugünkü yapılan açıklama. Yani büyük buhran, yani bin dokuz yüz yirmi dokuzda başlayıp otuz dokuzda biten buhranın otuz dokuz yılındaki sayıya geldi Amerika'daki işsizlik boyutu. Son on bir yılda tüm kazananlar gitti diyorlar. E, I M F açıklıyor. Durum tahminimizden daha kötü diyor. E, Avrupa Merkez Bankası açıklama yapıyor. Çok ciddi küçülme bekliyoruz. Resesyon bekliyoruz diyor. E, yani F E D açıklıyor sürekli. Amerikan Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası. Yine petrole dayalı ülkelere baktığımızda şu an ekonomileri alt üst. İşte Rusya, işte Suudi Arabistan, Körfez ülkeleri, İran. Ee, böyle bir ortamdayız. Şimdi Türkiye'deki genelde yorumcular, ekonomistler diyor ki efendim Merkez Bankası'nın rezervi düşük, yetersiz. E, kamu bankalarını kullanaraktan piyasaya otuz iki milyar dolar sürüldü. Doları yedide tutmak için yedi civarında, yedinin altında ama başaramadı diyorlar. Şimdi e, Merkez Bankası Başkanı'nın da yaptığı açıklama var. Bizim bir dolar kurumuz yok diyor. Yani serbest piyasa.
Ve Türkiye'nin kısa vadeli ödenmesi gereken borçları var. Bunu ödeyemez diyorlar. İşte kimi yüz yirmi milyar dolar, kimi yüz yetmiş milyar dolar. Bakan Berat Albayrak da bizim kamunun dört buçuk milyar dolar borcu var. Biz bu borcu çevirecek konumdayız dedi. Tabii ki borç özel sektörün. Ama şimdi borç şu kadar yakın vadede borcu var derken borç nakit olarak ödenmiyor zaten. Borç da ödeniyor. Ne yapıyor ülkeler? Ayrıca borç kime? Şimdi e, Trump'ın ima ettiği bir şey var. Çin'e olan borcu silerim diyor. Geçmişte Arjantin ödemiyorum demişti. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu borç olayı öyle düşündüğü gibi değil. Dünya oturup buna yeni bir çözüm bulmak mecburiyetinde. E, sadece Türkiye'de değil. Şimdi e, rezerv para hala Amerikan doları ve Amerikan Merkez Bankası F E D bu işin duayeni e, müdahale etti, para bastı. E, para basınca aslında doların değer kaybolması lazım. Ama piyasada çok ciddi dolar var Amerika'da. iki bin sekiz krizindeki dolar piyasada dokuz yüz milyar dolar civarında para varken şimdi beş küsür trilyon dolar civarında para var. altı trilyona yaklaşık piyasada. Türkiye'deki paraya baktığımızda e, dolaşımda bir para var. Ha, şimdi Türkiye e, döviz ihtiyacı var. Doğru şu an. İhracat durdu. Durdu derken azaldı. Yani yüzde kırk beş düzeyinde azaldı. İhracattan geliyordu para. Döviz. E, turizm şu an sıkıntılı. Yazın turizmden gelirdi. Sadece bizde mi böyle? Hayır. Diğer ülkelerde de öyle. Bizim Avrupa Birliği'ne olan ihracatımız daha fazla düştü. Yani yine Almanya ile ciddi anlamda bir ihracatımız var ama İngiltere, Fransa, İtalya o, o bölgelere düştü. yüzde ellinin üzerinde altmışta bazı ülkelerde. Yani sadece tek Türkiye üzerine odaklanaraktan mevcut ekonomik durum açıklanamaz arkadaşlar. Dolayısıyla e, şimdi doların yükselmesindeki neden bir, piyasanın, ekonomi piyasasının e, F E D'e güven, F E D'e güvendiği için, Amerikan dolarını nasıl olsa ayakta tutar dediği için gelişmekte olan piyasalarda satıyorlar varlıklarını. Piyasadan çıkmaya çalışıyorlar, borsalarından. Fonlarını geri çekiyorlar. E çekerken dolar istiyorlar doğal olarak da. E piyasanın dolar ihtiyacı var. Peki nasıl vereceksin? Türkiye swap anlaşması için şu an e, F E D'le bir görüşme yapıyor. Aynı zamanda G yirmilerle yapıyor. Nedir swap anlaşması? Belli bir karşılıklı yükümlülükleri yerine getiriyorsun. Belli bir yüksek olan e, paranın faizini de ödeyerekten T L ile ilgili döviz cinsinden bir değişim sürecine giriyorsun. Yani Avrupa'dan Euro, Amerika'dan dolar.
Japonya'dan yen gibi, Çin'den yuan, bu paralarla değişim. Niye? Para sıkıntısı olursa piyasada mevcut dönmekte sıkıntı olur. Şimdi Türkiye borçlu bir ülke. Dün de borçluydu. Önceki gün de borçluydu. Daha önceki gün de borçluydu. Yani bu olayı çok siyasallaştırıp bunun üstüne davul çalmanın hiçbir anlamı yok. Bazen şaşırıyorum. Battı batacak bağırır gibi yorum yapıyorlar. Ya sizin anneniz babanız hasta olsa dama çıkıp davul zurnayla aha öldü, aha ölecek der misiniz? Hiç mi insaf yok arkadaş? Bu ülkeyi hiç mi sevmiyorsunuz? Tefeci tella diyorum ben genelde bu yaklaşımlara. Dünya batıyor şu an ekonomik olarak da. Bunu da zaten söylüyorlar. Sıkıntılı beş yıllık bir süreç var önümüzde. Yani şu iki bin yirminin ikinci yarısı, özellikle Ekim, Kasım, Aralık aylarını izleyin. Bilinen tüm ekonomik görüşleri, teorileri, varsayımları her neyse çöpe gidecek. Şimdi bir Amerikan dolarına karşı güvenli para olaraktan gelişmekte olan tüm ülkeler, gelişmiş ülkeler dahi, sadece biz değil, dünyadaki birçok ekonomi var. İnsanlar kendi ülkesinden endişe ettikleri için bir dolara yöneliyorlar. Dolar almaya çalışıyor. İki, fonlar çekiliyor, dolar alıyor. Üç, bu dönemde artık fonlar risk almak istemiyor. Gidip bir gelişmiş ülkeye yatırım yapmak, borç vermek istemiyor, tahvil almak istemiyor. Ne, o da ne yapıyor? Parasını dolarda tutuyor. E, Fed'e güveniyor bu noktada. Fed diyor müdahale eder, doları daima değerli tutar. Buraya kadar normal klasik ekonomistlerin anlattıkları. İşte burada farklı bir şey söylüyorum ben. Amerikan doları yükseltiliyor arkadaşlar. Tüm dünyada sadece Türk para birimine karşı T L sadece değer kaybetmiyor. Gelişmiş ülkelerin para birimleri de değer kaybediyor. Bu operasyonu ben Amerikan ekonomisini kilitleme operasyonu olarak görüyorum. Dolar yükseldiğinde Amerika'nın ihracatı azalacak önümüzdeki dönemde. Çin'e karşı ciddi bir dezavantajdır bu. Daha önceden Amerikan Başkanı Trump'ın açıklaması vardı. Çin yuanın değerini bilerek düşürüyor, devalüasyon yapıyor ve bizim ihracatımız yapmamızı zorlaştırıyor şeklinde. Şu an bu durumu aynen piyasayı kurtarıyoruz diyerek kitle psikolojisini etkileyerek de Amerikan ekonomisini kilitlemeye doğru götürdüklerini düşünüyorum ben. Bir şey satamaz noktaya gelecekler çünkü alım gücü yok piyasada. Önümüzdeki beş yıllık süreç çalkantılı geçecek diyorum. Hatta iki bin yirmi beşe kadar olan süreç niye geçecek? Çünkü dünyada bir sistemi yirminci yüzyılda kurulan dengeyi kapatıp yirmi birinci yüzyılda yeni bir denge kurmak öyle hop karar verdim kurdum yok. Bunun bir sancılı süreci var. Bu süreçte şu an öne çıkartılan hangi ülke var? Çin. Bunu zaten uzun yıllar, son dört beş yıldır söylüyorum ben. Çin'deki para Çinlerin değil. Çin'deki teknoloji Ar-Ge çalışmaları, in-, inovasyonlar baktığınızda yine City of London ve New York sermayesinin arka planda. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan önce İngiltere'de var olan akıl, sermaye, Ar-Ge, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika'daydı. Şimdi bakıyoruz dünyadaki bilimsel araştırmaları, Nature dergisinin son verilerine baktık. Çin Bilimler Akademisi birinci sıraya oturdu. Ee, akademik çalışma, bilimsel çalışmalarda. Bak yeni projelere baktığımızda Çin'de yapay ay, yapay güneş ve çok ciddi atılımlar var. Çinliler mi yapıyor bunu? Hayır. İşte şu an sistemde yeni kuran akıl e, doların yükselmesiyle Amerikan ekonomisine aslında ağır bir darbe vuruyor. Ve beş yıl içerisinde ki muhtemelen Amerikan doları tarihin en büyük düşüşünü yaşayacak. Daha sonraki süreçte de rezerv para statüsünü, kay-, statüsünü kaybedecek. Kripto para süreci başlayacağını zaten söylüyoruz. Şu an her ülke kendi kripto parası için çalışmalar var. Buna yönelik hazırlıklar var. Bu nedenle kısa vadede yani bu, bu salgın olayına ve ekonomiyi değerlendirirken bugünkü konjonktüre bakmak çok doğru olmaz. Şimdi diyorlar ki Türkiye gitsin I M F'ten para alsın. Son noktada alır mı? Onu hükümetin karar vereceği bir iş, benim değil. Para almak problem değil. Şimdi I M F diyor ki on milyar dolar hemen veririm. Tamam aldın da nereye yetecek on milyar dolar? Aldın da borç veriyorsun. Sonra diyorsun ki ben sana borç verdim. E bu parayı geri almak için ben senin kamu maliyeni yöneteceğim. Yani alacağın kararlara, koyacağım vergilere karışacağım diyor. E o zaman gel sen yönet ülkeyi. Bu nedenle birçok ülke I M F'ten uzak durdu. Ama şu an mecburen I M F'e kapısına dizildi. Para yok. Şimdi dünyada para, öncelikle para nasıl üretilir? Bu önemli bir şey. Para dediğimiz kavram piyasadaki, dolaşımdaki bankaların kaydıyla dolaşımdaki para birbirine aykırıdır. Dünya genelinde doksan trilyon dolara yaklaşık para var dolaşımda ama kayıtlara baktığınızda bir katrilyon dolara yakın bir para var. Peki bu para nereden geliyor? Nasıl ulaşıyor? Merkez bankaları sistemi bağımsız mı? Yani zaten dünya finans sistemini kuran akıl merkez bankaları sistemi üzerinden süreci yönetiyor. Borçlandırmaya dayalı. Şimdi Merkez Bankası bir parayı basıyor. Hükümete borç olarak veriyor. Aldı onu hükümet. Tahvil, hazine, bonosu filan yurt dışından da veriyor. Bir borç alıyor. Merkez Bankası da parayı bastı. Sonra o para bankalara gidiyor. Bankadan diyelim ki gittiniz, e, yüz bin lira kredi çektiniz. Bir işlem için, bir iş için. Veyahut da yüz bin lira bankaya para yatırdınız. Banka onun yüzde onunu yaklaşık tutuyor. Geri kalan doksan bin lirayı kredi veriyor. O doksan bin alan da gitti, iş yaptı, getirdi, para kazandı. Geri doksan bini bankaya ödedi, ödedi, verdi, her neyse.
Banka bu kez onun yüzde onunu tutuyor, seksen bir bin lirasını kredi veriyor. seksen bir bin yattı, yüzde onunu derken bu şekilde e, ana para sıfırlanırken kaydi para on kat artıyor, on bir kat artıyor. Yani Türkiye'deki dolaşımdaki para baktığımızda yüz elli milyar T L ise on, onla çarp ne kadar kaydi para var. Şimdi peşinen zaten borçlanmaya dayalı bir sistem bu. Yani buna kısmi rezerv bankacılığı deniyor. Şimdi merkez bankalarını yöneten akıl diyor ki İsviçre'den. Yani merkez bankaları bağımsız olsun. Niye? Gelen siyasal partiler diyor ülkelerde, özellikle gelişmekte olan ülkelerde merkez bankalarına baskı yapar, kaynakları yanlış kullanır filan diyor. Biz o ülkelerin siyasetçilerine güvenmiyoruz diyor. Yani ekonomini ben yöneteyim. Yani vatandaş borçlansın diyor. Türkiye'ye baktığımızda giderekten tüm dünyada sadece bizde değil borçluyuz. Mesela Amerika'da şu an öğrencilerin isyanı çıktı. Çünkü öğrenci kredisi o kadar yüksek ki o kredi ödemekte problem var şu an. Amerika'nın borç yükünün en önemli kalemlerinden biri öğrenci kredisi. Ev alıyor insanlar, araba alıyor, ömür boyu onları ödemekle geçiyor. Eğer standart bir Amerikalı. Avrupa'da da farklı değil. Avrupa'nın durumu biraz daha iyi. Fakat şu önümüzdeki süreçte İtalya'nın, İspanya'nın, Yunanistan'ın ve diğer birçok Avrupa ülkesinin ne yapacağı tartışılır bir noktada. Bu nedenle para kavramı baştan sakat. Sistemin kendisi sakat. Sistem çocuğu doğar doğmaz borçlu doğduruyor. Otomatikmen. Ee, şimdi dünyadaki finansal sistemde değişirken beraber e, ideolojik e, yaklaşım, ideolojik bir değişim de görülecek. iki bin on beş iki bin on altıda çok yazmıştım. Modern sosyalizm adı altında Batı'da yeni tartışmalar olacak diye. Çünkü kapitalizmin bir sonraki aşaması küreselizmdir. Küreselizm de kendisini ideolojik olarak da sosyalizm diyor. Modern sosyalizm. Xi Jinping bunu iki bin on yedide açıkladı. Çin Devlet Başkanı. Yeni çağ doktrinini açıklıyorum dedi. Modern sosyalizm. Ne demek modern sosyalizm? Yani Marx'ın, Lenin'in, Engels'in, Mao'nun filan bahsettiği hikaye. Hayır. Modern sosyalizm aslında bir kandırmaca. Yapay zeka devletinde diyor, mülk yoktur. Herkes parasızdır. Ben geçim, herkese yetecek parayı vereceğim diyor. Yani karnını doyuracağım diyor. Mülk benim, kölelik senin. Peki bu tartışmayı nasıl koyuyor önümüze? İşte bugünlerde ekonomide çok ciddi bozulma olunca evrensel temel gelir yasası tartışılmaya başlandı. Bu iyi gibi görünüyor ama hayır. Kölelik, kölelere günlük yemek verelim diyorlar. Ee, evrensel Gelir, evrensel gelir yasası modern sosyalizm endeksli yapay zeka devletine doğru gidişte bireyin e, karın tokluğuna çalıştırmasına yönelik bir projedir. Ekranlarda göreceğiniz o şeylere, boş boş konuşmalarına bakmayın siz. Bunları çok önceden yazdım ben. Dolayısıyla bu sistem tartışmaları Amerika'da başlayacak. Yani Trump Amerika'daki kendi iç kavgasına paralel ne yapacak insanlar? Onlar da bir arayış içerisine girecek. Tam da bu noktada diyecekler ki insanlığın kurtuluşu kapitalizm değil modern sosyalizmdir diyecekler. Aslında demedikleri şey yapay zeka devleti. Ne sosyalizm, ne komünizm, ne kapitalizm, hiçbirinin hiçbir anlamının kalmayacağı bir dönem. Döneme doğru gidiyoruz. İşte Elon Musk'ın oğluna verdiği bir isim var, gördünüz. Kaliforniya eyalet yasalarına göre gerçi o kabul olmuyormuş. Yani eyalet yasasına göre ismi mutlaka İngilizce olması gerekiyormuş, harflerden oluşan. Orada şimdi karakterler var Elon Musk'ta. E, dünyadaki yapay zeka devletinde e, milliyet yok, kavim yok, ırk yok, e, kültür yok. Dolayısıyla isimler kültüre endeksli, dini ve kültürlere dayalıdır. Yani bizim bizim Türkiye'nin Hristiyanların isimleri de öyledir. Yani Mari, Meryem her tarafta. Bunları kaldıracağım diyor. İşte Asyalıysa A, X, Z filan diye başlayan bir e, dijital kod. Avrupalıysa A bilmem ne diye başlayan kod. Afrikalıysa Z diye başlayan kod gibi bir kod çalışma sistemi var. Bunları da anlatmıştık daha önceden. Dolayısıyla isim diye bir şey bırakmayacağız diyorlar gelecekte. Başarırlar, başaramazlar. Şimdi bize düşen neler oluyor, karşıda neler dönüyor, onları anlamak, analiz etmek. Analiz etmeden e, bir çözüm getiremeyiz. Teşhis, tespit yapmamız lazım. Ne yapıyorlar diye. Şimdi yorumlara bakıyorum ben, hakikaten şaşırıyorum da. Fransa ile ilgili bir haber atıyorum. E Fransızların propagandasını yapıyor. Ya arkadaş haber o haber. Sadece haber. Farkındalığın olmazsa Fransa'da ne oluyor? Almanya'da ne oluyor? İngiltere'de ne oluyor? Rusya'da ne oluyor? Farkındalığın olmazsa sen nasıl büyücü Türkiye'den bahsedebiliyorsun? Ruslarla ilgili haber atıyor. E Rusçu mu oldun diyorlar. Lütfen bu tip arkadaşlar beni takip etmeyin kardeşim. Ya anlamaya çalışın ya da etmeyin yani. Bu sizi aşar. Biz dünya meselelerini konuşuyoruz burada. Dolayısıyla rica ediyorum sizden boş boş yorum yapmayın altına. Kendinizi engelletmeyin boş yere. Şimdi dolar yükselir bir süre daha. E, panik ve korkudan dolayı yükselir. İnsanlar sığınacak bir liman arıyor. Şu anda Fed'e, Amerikan Merkez Bankası'na güveniyorlar. Dolar yükseldikçe de Amerika'nın ekonomisi çok ciddi sıkıntıya girecektir.
Ve Trump devalüasyondan bahsetmiş önümüzdeki süreçte. Dolarda bir devalüasyon sürecine kendi ekonomik önlemleri çerçevesinde dolarda bir ekonomik devalüasyon süreci başlatabilirler. O zaman da süreç tersine döner. Şimdi Türkiye'nin ekonomisinde ilgili söylenecek fazla bir şey yok. Herkes görüyor zaten. Yani bizim değil sadece herkes borçla dönen bir ülkeyiz biz. Sadece aldığımız borcu neye yatırdığımız önemli. Borcu aldık diyelim. Krediyi aldık. Bu krediyi eğer üretime yatırırsak, ihracata odaklı üretime yatırırsak, ürettiğimiz ürünü biz yurt dışına satarız, parayı alırız, vakti geldiğinde de borcu öderiz. Ama aldığımız borcu üretim dışında alanlara yatırırsak vakti geldiğinde borcu ödeyemeyiz. Ne yaparız? Yeniden borç isteriz. Peki borç bulabildiğin kadar bu sistem döner gider. Zaten dünya borç üstüne kurulu bir dünya şu an. Ve her yeni borç aynı zamanda daha milletin üzerine yine, e, binen yüktür. Bu nedenle bu ekonomik krizde Türkiye'de vatandaşla, devleti yönetenler de oturup Türkiye'nin kendi içinde, kendi kaynaklarından yetecek şekilde üretim odaklı, özellikle avantajlı olduğumuz, zaten ihtiyacımız olan tarım sektörünü ele alaraktan bir taraftan yüksek teknolojiye yönelik bizim gençlerimizin şeyi yüksek zaten, zekası yüksek, pratik zekası. yirminci yüzyılda bir uçak e, gemisi yapamazdık ama bir uçak gemisini hav- havaya uçurabilecek bir robot balık yapabiliriz şu an. Yapıyoruz da zaten. Dolayısıyla silah kavramı da değişiyor. Türkiye üretim odaklı, vatandaşların da yatırım içinde toprak en iyi yatırımdır arkadaşlar bu dönemde. Yani artık paradan para kazanma dönemi şu an için mümkün değil. Bu sıkıntılı bir süreç. Vatandaş için mümkün değil. Paradan para kazanıyor şu an. Dünya acayip şekilde bir, şu an dünyada çok ciddi bir varlık el değişimi var. Başka ad da koyabilirsiniz siz buna. Ee, nasıl varlıkların el değiştirdiğini göz göre göre göreceğiz. Zaten belli bir limitin üstündeki holding dediğimiz şey emanetçidir. Yani sahibi değişir. Kalkıp da şey çökmez. Yani o e, mekanizma çökmez. Şimdi Çin üstünden yavaş yavaş büyük satın almalar olacak tüm dünyada. Sadece Türkiye'de değil. Avrupa Birliği bu noktada endişeli. Avusturya'nın aldığı karar var. Satmayacağız varlıklarımızı Çin'e şeklinde ama bu şimdilik. Yarın bir gün süreç değişir. Peki Çin'den gelen para Çin'in mi? Hayır. Döne döne söylüyorum. Çin'in değil. Bu para önümüzdeki süreçte bir kuşak bir yol projesiyle dünya ticaretinde yeni bir dönem başlayacak. Türkiye bu projenin tam merkezinde ve şah damarında yer alıyor. Üçüncü köprü nedeniyle diğer ülkelere göre tüm olumsuzluklarımıza rağmen ben daha iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. En azından şu an dünyadaki finans sistemi konuşuluyor artık. Ee, şimdi e, B D D K Avrupa'da üç bankaya şey getirdi. Türk bankalarıyla işlem yasağı getirdi. Bu arada Türkiye'de uzun yıllar bilançolarını devlete verdiği borçlarla şişiren, devlete verdiği borçlarla para kazanan holdinglerde durumdan fırsata çevirerekten e, operasyon çekiyorlar devlete. Geçmişte de bunu yaşadı Londra merkezli. Bunu e, kapattılar o dönem ama şimdi yeniden ortaya çıktı. Bu, bunlar da finans e, şeyleri, yani oyunları, bunlar da var. Yani şimdi sadece dış müdahillikten dolayı mı dolar yükseliyor? Hayır. Bu tüm dünyada tabi olaraktan. E peki bu tür operasyonlar var mı? Var. Bunlar da biraz sarsar. Bunları da zaten gerekli önlemlerin alınması lazım. Her şeyin birçok nedeni var. Sadece bir nedeni yok. Ama ana nedenimiz bizim borçlu olmamızdan kaynaklanıyor. Yani ihracat, ithalatımızın ihracattan fazla olmasından kaynaklanıyor. Şimdi enerji giderimiz yüksek. Artımız o. Petrol şimdi düştü. Türkiye'nin elli milyar dolar cari açığı vardı. Yaklaşık her yıl. Neyden dolayı? Enerjiden dolayı. Türkiye'nin cari açığının yirmi yılda topla bir trilyon dolar. E borcuna bak Türkiye'nin. <laughs> Daha az. Dolayısıyla şimdi enerjide bir dengelenme olursa nasıl olur bu? Bir, fiyatlar düştü. Fiyatlar nereye kadar düşer? Belli bir dönem daha düşük gider. İki, Doğu Akdeniz'de eğer biz istediklerimizi alırsak, e, enerji giderimizi karşıladığımızda, ki bu öyle görünüyor ihtimaldir Doğu Akdeniz'de, e, daha farklı bir toparlanma olabilir. Bu nedenle e, sabretmek gerekiyor. Bu ülke bizim. Aha battı, aha battı, tef çalıp oynayıp dolar çıktı deyip oynayanların aklına şaşıyorum ben. Sen gelsen ne yapacaksın? Daha mı iyi yapacaksın? Paran mı var? Türkiye'ye beş yüz milyar dolarla gel, geleceğini vaat etmeyen biri ne yapabilecek? Ee, bu krizde aklımızı başımıza alıp üretime yönelik, ihraç edebileceğimiz ürünlere yönelik e, yatırım yapmamız lazım. Devletin de. Şimdilik para yok ama olan parayı da bu taraflara yatırım yapmamız lazım. yirmi birinci yüzyılda iki şey var arkadaşlar. Birincisi yapay zeka endeksli yüksek teknoloji. İkincisi de güvenli gıda. İki ülke bu tarzda iki ülke ayakta kalır. İki geri sektörde ireli olanlar ayakta kalır. Gıdada kendi kendine yetenler birinci derecede ayakta kalır. Bir de yüksek teknolojisi olanlar. Çünkü benim gördüğüm, şu an detayına girmek istemiyorum ama iki bin kırk beşe kadar başka bir tablo var. Arka arkaya sahneleri görüp yaşayacağız. Ee, Şaşırmayalım. Ee, evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani e, altınla ilgili uyarımı lütfen şey yapın. Öyle bugün yarın olacak bir şey değil o. Şartlara bağlıyorum ben. Önümüzdeki dönemde iki bin yirmi beşe kadar olan süreçte çok değerli olacak. iki bin otuz beşe kadar olan süreç değerli olacak. Ancak iki bin kırk beşten sonra altını <clears throat> e, değerini şu an tahmin etmek istemiyorum. Çok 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 düşeceğini düşünüyorum. Bilerek düşürecekler. Onu da başka bir şeyde videoda sizlere anlatmaya çalışırım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.